Dün akşam Yeni Sanayi Bölgesi ikinci Kapı Kavşağı'ndan Edremit Çevre Yolu'na giriş bölümünde yüz metre sonra iş dönüşü eşiyle birlikte evine gitmekte olan Hayri Karakurt yönetimindeki on A D sıfır seksen plakalı kamyonetin motor kısmında bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Çıkan yangına ilk müdahaleyi çevreden geçen araçların sürücüleri yaparken olay yerine çağrılan belediye itfaiye ekibi yanan aracın motor aksamına su sıkarak soğutma çalışmasında bulundu ve söndürme yaptı.
Alakalı daha hiç benimle görüşemedim abi. Aradım bugün üç kere aradım ben.
Aracın motor kısmındaki yangından büyük zarar gördüğü gözlenirken yangının aracın kasa bölümüne sıçramaması, sürücü ile eşinin yangından zarar görmemesi teselli kaynağı oldu. Haberci Ertan İnal dün akşam Sanayi Bölgesi ikinci Kapı Kavşağı Edremit Çevre Yolu girişindeki araç yangınını K R T Haber için kaydetti.
Kaç orada? Tamam. Bahadır Çavuş tamam mı? Tamam. İsmini aldın mı? Aldım aldım. Plakayı aldın.